Doğa ve dünya hakkında bilmediğimiz on çarpıcı gerçek. Bir dünya üzerindeki su sürekli olarak bir döngü içerisindedir. Bugün içtiğimiz su ilk insanın içtiği suyla aynı olabilir. Çevre kirliliği bunun önüne geçmezse, torunlarımız da bizim içtiğimiz suyu içebilir. İkinci dünya üzerinde plastik şişelerde satılan tüm suların yüzde kırkı çeşme suyudur. Üçüncü, her gün yirmi yedi bin adet ağaç yalnızca tuvalet kağıdı üretimi için kesilmektedir. Bilinçli tüketim, geleceğimize daha güvenle bakmamızı sağlayabilir. Dörtlü kağıt üst üste altı kez geri dönüştürülebilir, sonrasında lifleri güçsüzleştiğinden parçalanmaya başlar. Öncelikle kağıtları ihtiyacımız olmadıkça tüketmemeli, kağıtların tekrar kullanılmasını ve değerlenmesini sağlamalıyız. Beşinci Çin nüfusunun yalnızca yüzde birinin sağlıklı bir hava soluduğu tahmin ediliyor, hava kirliliği hiç olmadığı kadar ilerlemiş durumda. Altıncı Dünya üzerindeki suyun yalnızca yüzde biri içilebilir durumda ve bu oran çevre kirliliği yüzünden her yıl azalıyor. Yedinci Her dört memeli hayvandan birinin nesli tehlikede. Sekizinci Her yıl yirmi milyon hektar yağmur ormanı yok oluyor. Onuncu Çevre kirliliği en çok can alan felaketlerden biridir. yüz milyondan fazla insanın hayatını etkilemektedir. on dakika atık yönetimi sistemleri ve çöpün çevreye atılması yüzünden okyanuslarda bir çöp adası oluşmuş durumda. O ada Hindistan, Meksika ve tüm Avrupa'nın toplamına eşit boyutta. Okyanustan toplanan çöplerin başında sigara izmaritleri ve plastik atıklar geliyor. Cevaplarınızı ve görüşlerinizi bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için beğenin ve abone olun.